Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim takipçimin bir kanalı. Bu kanalı aşağıda açıklamalar kısmında bırakacağım linkten gidip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ben de kendisine aboneyim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Geçmedik bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi modumuzun içindeyiz. Bugün size şey golem yapmayı gösteriyordum geçen videoda. Ama videoyu handbrake'e atmayı unutmuşum ve videoyu silmişim. Diğerinde de aksilik çıkmış. İki tanesini gösterdim ama olmadı. Ben de bu sefer size ejderha yapımını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bunu alta aldım. Buraya geldim. Buradan Nova Skin'e girdim arkadaşlar. Nova Skin. Hemen girdik arkadaşlar. Buradan Nova Skin'e giriyoruz. Giriyoruz. Giriyoruz diyecektim. Ondan sonra tamam, buna girdik. Ee, buradan Ender Dragon yapacaktım ben. Ender Dragon'u bulacağız inşallah. Ender Dragon eh, burada. Geldik. Close dedik. Dedik mi? Dedim. Ee, burada Dragon Skin. Burada Dragon God in karanlık. Bir tane Kristal Dragon vardı. Ona bakıyorum da. Aratacağız artık. Heh, buldum sanırım. Aynen buydu sanırım. Bunu seçtim. Birazcık internet yavaş. Heh. Buradan download diyorum. Tamam. Şimdi bunu şuraya atıyorum. Sonra bunu alt arıyorum. Buradan Blockbench'i açıyorum arkadaşlar. Blockbench'i de açalım. Açıldı. Buradan Modded Entity diyoruz arkadaşlar. Buraya Kristal Dragon yazıyorum ben. Siz ne yapıyorsanız onu yazın. Aynısını buraya da yazıyorum.
Crystal Dragon'u yazdık. Confirm dedik. Böyle bir ekranımız geldi arkadaşlar. Bakın şu an burada bir şey yapmıyorum. Bakın şimdi File'a geliyoruz. Plugins'ler diyoruz. Burada benim onu kullanacağız işte. Bakın burada Bedrock Entity Generator var. Buna install diyoruz. Confirm diyoruz. Filter'a tıklayıp Bedrock Entity Generator'a tıklıyoruz. Buradan Create Entity Model'ı açıyoruz arkadaşlar. Bir kere tıklayıp buraya D yazınca çıkmadı. E, Ender Dragon. Heh, tamam. Confirm diyoruz. Bakın arkadaşlar şu an geldi. E niye böyle? Evet, genelde öyle geliyor, evet. Kopyaları şöyle koyuyoruz. Koy. Şunu biraz şey yap. Yok. Şunu şöyle koy. Tamam. Şunu şöyle birazcık çevir. Şu şöyle gelecek herhalde. Tam emin değilim arkadaşlar bunun şeklinden. Bu burada kalıyordu. Şununla biraz oynayacağım. Heh, şurada geliyor. Heh, bunu da buraya koyduk. Tamam. Şimdi buradan ben import texture diyeceğim. Çünkü texture'ı kendim atacağım. Buradan seçtim. Bakın geldi arkadaşlar. Şunları birleştirecek miyiz? İyi de birleşmiyor. Bu nasıl oldu hiç emin değilim. Tamam. Ondan sonra buradan bakın Mod Entity'ye tık. Bak şurada var ya arkadaşlar. Kahve işareti gibi bir şey, bardak işareti. Project diyoruz. Oradan sağ tıklayıp Geometry Dragon diyoruz ya burada arkadaşlar. Bunu siliyoruz. Dragon yapıyoruz. Enter'ladım ben. Şimdi işimiz burada bitmedi. Buradan tıklayıp Export diyoruz. Entity Java, Export Entity Java diyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki işimiz bitti. Bakın buraya Crystal Dragon diye bir şey geldi. Şimdi buraya geldik. Resource'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan üç D Models and Texture Mappings'e geliyoruz. Import Java üç D Models'a giriyoruz arkadaşlar. Ok diyoruz.
Benimki tabii ki de masa üstünde. Masa üstünden bunu açıyoruz. Geldi. Yani buradan animasyonlarını seçiyoruz arkadaşlar. Ee, animasyonu var mı bunun? Neyse, ben seçmiyorum animasyonlarını. Animasyonu ekledik. Burada model Crystal Dragon var. Mod Elements'a geliyoruz. Buradan Living Entity diyoruz. Tamam arkadaşlar. Girdik. Şimdi burada bir pıtı seç yaptığımız krist yaptığımız modeli seçiyoruz yani. Buradan artıya tıklıyoruz. Texture'umuzu ekleyebilmek için. Bunu ekliyoruz. Bakın buraya geldi. Bunu ekledik. Buradan da bunu. Buradan rengini ayarlıyoruz. Kristal Dragon mavimsi bir renk. Mavimsi ve siyah. O yüzden şuradan mavi şöyle bir renk yapayım şöyle. Okey. Bunu da siyah yapayım. Okey. Burada kendi te, kendi kategorimizi seçelim. Ee, bunu e, bu yüksekliği bunu iki yapalım. beş blok olsun bu da. üç buçuk olsun ya da. üç buçuk yapalım. Şunu da bir yapalım. Burada hitbox'ını ayarlıyoruz arkadaşlar. Bounding box'ıymış işte. Ondan sonra behavior'a geliyoruz. Burada vurulsun mu diyor. Bunu tabii ki de açın arkadaşlar. Çünkü bir ejderha yapıyoruz. Vurulsun. Yaratık mob. Ondan sonra içinden düşüreceği eşya bu arkadaşlar. Bu bu canavar oluyor. Bu da yaratık oluyor. Tamam. Buradan uçabilsin mi? Uçabilsin tabii ki de. Çünkü bir ejderha yapıyoruz. Buradan kontrol yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada oyuncu binebilsin mi? Oyuncu bunu kontrol edebilsin mi diyor arkadaşlar. Çünkü bu ejder, bu bir ejderha. Eğer siz evcil bir ejderha yapacaksanız buradan bu ve bunu açarsanız siz kontrol edebilirsiniz ejderhanızı arkadaşlar. Ondan sonra Wither'a karşı burada dayanıklılıklarını falan şey yapıyor arkadaşlar. Bunları falan açıyorum ben. Deneme yapacağım birazdan işte. Direkt player atağı açmıyorum. Eğer player atağı açsaydım direkt hemen size saldırırdı arkadaşlar. Diğer bölümde bir işimiz yok. Buradan da bir şey, işimiz yok. Burada triggers var. Triggers var. Ben bunu ellemiyorum. Burada da bir şey ellemiyoruz. Default item. Bu ne bilmem bunda. Spawning'e geliyoruz. Yine burada bir şey yapmıyor sanırım. Bir dakika.
Tamam, böyle kalsın. Arkadaşlar şimdi ben bunu oyuna gireyim. Geleyim arkadaşlar. He, bu arada arkadaşlar kanalıma aşağıdan abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dünyamıza giriyor. Ve hadi. Hı. Şimdi girdi arkadaşlar. Birazcık kasacak çünkü dünya oluşturduk. Burada Crystal Dragon Spawn Egg diyor. Bunu aldık. Bakın arkadaşlar, şu an koyduk. Ee, texture'unda birazcık lag var tabi. Hata var daha doğrusu. Lag ne? Eh, vurabiliyoruz bakın. Vay canına. Eh, vurduk. Gidiyor. Vur git. Vur git. Eh, bakın uçuyor. Bakın. Tabii bu fazla olmadı. Kuyruğu burada. Kendi burada. Kanatları burada. Bunun texture'unu birazcık ayar oynamak lazım. Hatta oynasam mı ben bunun texture'uyla yine? Neyse arkadaşlar. Siz zaten oynarsınız umarım texture'uyla. Bir dakika. Hitbox'ları nasıl görüyorduk lan? Ha, bir dakika. F N F üç Q. Lan T'ye basmayacaktık. F N F üç Q. Heh, geldi. Hitbox'ları nasıl yapıyoruz? Heh. F F üç B. Tamam. Ee, bu kaç blok? Senin texture'ın kaç blok bro? Kanadından falan vurulmuyor. Tamam. Ayarlamışım sanırım be. Hayatımda ilk defa bir şey başardım sanırım. Aa. He. Benim ko kurduğum şeyler zannettim şunlar. Golemler falan yani işte. Bakın bu da, bunlar da benim golemlerim. Tabi Warden golemim. Warden'ı ben oyuna ekledim. Bu da şey, polis golem. Bu köyü siz koruyacaksınız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve hepinizin yorumuna kalp atacağım. Görüşürüz.